Bugün size arkadaşlarımdan ikisini tanıtmak istiyorum. Birinci tanıtacağı arkadaşımın adı Grunt. O büyük değişimden önce öğrenmeye başladı. İkinci arkadaşımın adı ise Deniz. Size Grunt'in çok zorlandığını söyleyebilirim. Onun zamanında öğrenmek için sadece kitaplar vardı ve uygun olan kitabı bile bulabilmek zordu. Deniz ise büyük değişimin ardından öğrenimine başladı ve yeni öğrenme araçlarını kullandı. Bu hikayedeki üzücü kısım ise Grunt'un bu hantal öğrenim yöntemleri için çok para harcamak zorunda kalmasıydı. Deniz ise üst kaliteli aldığı eğitim için neredeyse hiç para harcamadı. Grunt çaresizdi çünkü büyük değişimden önce tüm bu bilgilere ulaşabilmek paralıydı. Fakat bugün gelişmiş öğrenim araçları ile okula gitmeye bile gerek kalmıyor. Bu resimde Grunt ilerleyemezken Deniz'in çok hızlı geliştiğini anlıyoruz. Ben de Grunt gibi büyük değişim öncesinin öğrenciyim. Öğrenmeyi çok seviyordum. Fakat ben de çaresizdim. Eski yöntemlerle zorlanarak ve çok vakit harcayarak öğrenebiliyordum. Daha iyi öğrenebilmek için ise bana bu gelişmiş yöntemleri gösterebilecek kimsem yoktu. Eski yöntemlerle öğrenmenin çok sinir bozucu olduğunu itiraf etmeliyim. Öğrendiklerimi unutma ise bunlara bir örnektir. Hepimiz şu büyük değişikliğin ne olduğunu çok iyi biliyoruz. İnternet. Evet, internet her şeyin değişmesine sebep oldu. Deniz, öğrenme metodları ve teknikleri konusundaki gelişmiş bilgisi sayesinde en doğru araçları seçerek ve en hızlı şekilde bilgilere kolaylıkla ulaşabiliyor. Üstelik Deniz bu değerli bilgiler için sadece telefonunu veya bilgisayarını kullanıyor. Deniz zamanını en etkili şekilde kullanıyor. Trafikteyken veya ev işlerini yaparken öğrenebiliyor. Aslında multimedya sayesinde öğrenmek için tüm ölü zamanlarınızı değerlendirebilirsiniz. Evet, Deniz çok şanslı ve çok mutlu. Öncelikle kaliteli eğitimi için çok para harcamıyor. Ve biliyor musunuz?
Daha da önemlisi, çok eğlenerek öğreniyor. Dünya değişiyor ve bu değişen dünya bize kendi kendimize öğrenebilmemiz için inanılmaz fırsatlar getiriyor. Nasıl öğrenmek istediğimize artık kendimiz karar verebiliriz. Arkadaşım Grunt'a da bu konuda ne düşündüğünü sorabiliriz. Cevabı tahmin etmeyi ise sizlere bırakıyorum.